Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bandana modeli anlatacağım arkadaşlar. Ve çok kolay, gerçekten tavsiye ediyorum. Kızlarımıza yapabiliriz veya genç arkadaşlarımız da kendilerine yapabilirler bu modeli. Çok güzel ve çok hoş bir model. Evet arkadaşlar, ben 25 tane zincir alacağım. Yani 25 tane zincir alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bakın arkadaşlar, eğer siz bunun bandananın genişliğine göre zincirleri ayarlayabilirsiniz. Mesela ben 25 ile başlayacağım ama 20 zincirle de yapabilirsiniz bu şekilde. Veya biraz daha geniş olsun derseniz 25-30'da yapabilirsiniz zincirleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tığıma doluyorum. Bakın burada bir taneyi bırakıyorum ve iki trabzan bırakıyorum ve üçüncü trabzana, pardon, üçüncü zincire ikili trabzan yapıyorum. Bir yandaki trabzana geçtim. Tekrar ikili trabzan yaptım. Bir yandaki zincirime geçiyorum. Tekrar ikili trabzan yaptım. Bir yandaki zincire geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu sıramı arkadaşlar her zincirimin içerisine ikili trabzan yapıyorum sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Son trabzanımı da yapıyorum. Bakın bir sıra düz trabzan olarak yaptık bu sıramızı. 1, 2, 3 zincir aldım. Bakın bir doladım, geriye dönüyorum. Birinciyi bırakıyorum arkadaşlar. İkinci trabzanımın içerisine 1, 2, 3, 4. Sizler ipiniz kalınsa 4, ince ise 5 ya da yapmak istediğiniz büyüklükte bu şekilde fıstıklarınızı yaparsınız arkadaşlar. Bakın ben 5'li fıstık yaptım. 1, 2 zincir aldım. Tekrar aynı yere 1, 2, 3, 4, 5. Beşli fıstık yapıyorum. Kapatıyorum bu şekilde. Bakın.
Bir zincir aldım arkadaşlar. Burada birinci trabzanımı bırakıyorum. İkinci trabzanıma 1 2 3 4. Her trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir yandaki trabzanıma geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Her trabzanımın tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın burayı da şimdi bir tane başta zincir alacağımız yer var. Bir tane trabzan boş bırakıyoruz. Buraya fıstığımızı yapıyoruz. Bir trabzan da burada boş bırakacağız. O yüzden buraya bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde ayarlıyorum. Bir zincir aldım şimdi. Buraya buradaki trabzanımı boş bırakıyorum. Bakın bir yanındakine geçiyorum. 1 2 3 4 5. Beşli fıstık yapıyorum. 5 tane ipim, 5 defa ipime tığıma topladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde kapatıyorum. Beşli fıstık yaptım. 1 2 zincir alıyorum. Tekrar bir tığıma doladım. 1 2 3 4 5. Tekrardan beşli fıstık yaptım. Bakın bu şekilde bir zincir aldım. Bakın şimdi 1 2 defa doladım. Buradaki son kalan trabzanın bakın ilk başladığım yerde dönmüştük. Bakın 1 2 3 çekişte alıyorum. Burayı yukarıya doğru zincir almış gibi oluyor. Uzunca bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Hatta 4 çekelim arkadaşlar. 3 çektik. 4 yapalım. Bir zincir alıyorum.
Geriye dönüyorum arkadaşlar. Burada bakın şimdi bu fıstığımın tepesine bakın. Burada şu yaptığımız fıstığın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Ortasına geliyorum. Buraya da sık iğne yapıyorum. 1, 2 tane bakın. Bir yandaki fıstığımın tepesine de sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar, buraya bir zincir almıştık. Bakın bir fıstıkta bir sık iğne de oraya yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şöyle ölçüyorum bakın boyuna. Biraz daha alacağım. 13, 14, 15. Bakalım. Evet, 15. Bir tane daha alalım arkadaşlar. 16 tane zincir alıyoruz. 1. Bu 16 zincirimizin içini şu şekilde ilmeklerimi çıkarıyorum. Çok güzel bir model arkadaşlar. Ve çok kolay. Ben severek ördüm bu modeli. Bu şekilde son zincirimize kadar bakın. Bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Şimdi bu ilmeği baştakini bir çıkardım. Diğerlerini bakın birer birer çıkarıyorum arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi birer birer tunus işi yapıyormuş gibi, yani tunus örgüsü burası arkadaşlar. O şekilde birer birer çıkarıyoruz. Bakın son ilmeğime geldim, zincirime. Şurada bakın tepeden zincirimin içerisinden geçiyorum. Şöyle. Buradan bu ilmeğimi de aldım. Buradan içinden çıkardım arkadaşlar. Bakın. Şimdi burayı bakın şu şekilde buradaki en sondaki trabzanımın tepesine sabitliyorum bakın. Bu şekilde buraya sabitledim. Buraya bakın burada bir tane aramız vardı. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar fıstığımın tepesine bir sık iğne. Ortaya iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bir tane de fıstığımın tepesine bakın. Burada zincirimiz vardı. Oraya sabitliyoruz.
Bakın arkadaşlar, birinci sıramız bu şekilde tamamlandı. Şimdi bir zincir alıyorum. 1, 2, 3 zincir alıyorum arkadaşlar. Bir doladım. Bakın buradaki ilmeklerimi bırakıyorum. Ortasına bakın. Fıstığımın ortasına geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli fıstık yapıyorum. Kapattım. 1, 2 zincir aldım. Tekrar tığıma doladım. Bakın buraya 1, 2, 3, 3, 4 ve 5. Beşli fıstık yaptım tekrardan. Bu şekilde kapattım. Bakın. Şimdi arkadaşlar bir zincir alıyorum. Buradaki bu ilmeğimiz burada ön kısımda kalıyor. Şimdi bakın şöyle. Burası modelimizin arka yüzü arkadaşlar. Bir zincir aldım. Tığıma doladım. Buradaki bir tane trabzanımız vardı bakın. En sondaki trabzana tepesine ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Bir yanındakine geçtim. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı sıra sonuna kadar tüm trabzanlarımın tepesine trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Tığıma doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir yandakine geçtim. Tekrar aynı işlemi bu sıramızda aynı işlemi tekrarlıyoruz. Son trabzanımızın tepesine de bakın arkadaşlar, burada en sondaki trabzanımıza da yapıyoruz ikili trabzan. Bir zincir alıyorum. Bakın tığıma doladım. Buraya fıstıklarımın içerisine geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın beşli bir tane fıstık yaptım. 1, 2 zincir aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan beşli bir tane fıstık yaptım. Bakın.
Şimdi buraya iki tane tığıma doluyorum. Bakın burada yerimiz belli zaten arkadaşlar. Zincir almıştık daha önceden. 1 2 3 çekişte çekiyorum bakın. Bir zincir aldım ve geriye dönüyorum. Burası modelimizin ön yüzü arkadaşlar. Bakın. Bir zincir aldım. Buradaki trabzanımı boş bırakıyorum. Fıstığımın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane de fıstığımızın arasına bakın. İki zincir almıştık. 2 sık iğne yaptım. Bir tane de yandaki trabzanıma sık iğne. Buraya bir zincir almıştık. Bu araya bakın şuraya. Bir sık iğne de buraya yapıyorum. Buradaki en tepedeki en baştaki trabzanımın içerisine battım. Sık iğnemi yaptım. Bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 tane zincir aldım arkadaşlar. Şöyle ölçebilirsiniz. Eğer buraya geliyorsa boyu arkadaşlar. Tamamdır. Eğer biraz daha bunun böyle bol olmasını istiyorsak şöyle biraz daha bir zincir daha fazla alabiliriz. Mesela 16 zincir aldık. 17 alalım bunu da. Buradan zincirlerimin içerisine bir bu şekilde ilmeklerimi çıkarıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde ben ilmeklerimi çıkarıyorum. Son zincirimizden de çıkardık. Bakın birer birer bu şekilde ilmeklerimi çıkarıyorum. Umarım belli oluyordur arkadaşlar. Ben kamerayı takip edemediğim için bu şekilde ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bakın sonuncu ilmeğimizi bırakıyoruz. Burada zincirimizin içerisine geliyoruz. Bu ilmeği alıyorum ve buradan içinden çıkarıyorum. Bakın. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. En sondaki trabzanın içerisine bakın. Buraya sabitliyorum.
Buraya bir tane zincir almıştık bakın bu araya. Bu zincirimin içerisine bir sık iğne yapıyorum. Burada fıstığımın tepesine yaptım bir tane. İki tane de orta kısmına yapıyorum. 1, 2. Bakın. Bir tane yine fıstığımın tepesine yapıyorum. En sondaki zincirimi şuraya sabitliyorum. Buraya tekrardan arkadaşlar 1, 2, 3 zincir alıyorum ve geriye dönüyorum. Tekrardan trabzanımızı yapıyoruz. Orayı da yapalım. Trabzanlarımı bu sırayı da yapalım. Ben size modeli göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bir doladım. Buradaki boşluğa 1, 2, 3, 4, 5. 5'ini birden kapatıyorum. Bir fıstık yaptım. 1, 2 zincir aldım. Tekrardan buraya beşli bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir zincir alıyoruz. Burada bir tane trabzanımız vardı. Oraya bir trabzan. İlk baştaki trabzanın tepesini alıyoruz. Bakın. Burayı kaçırmıyoruz arkadaşlar. İlk baştaki trabzanın tepesine bir trabzan, bir yanındakine bir trabzan. Bu şekilde bu trabzanlarımızı sıra sonuna kadar bakın tamamlıyoruz. Son trabzanımın tepesine de geliyorum arkadaşlar. Bakın. Buradaki bir zincir aldım. Tekrar buraya halkamın içerisine beşli trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Gerçekten çok kolay arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız bile yapabilir. Herkes bence kendi bandanasını yapmalı. Güzel bir etkinlik olur yani arkadaşlar. Tavsiye ediyorum mutlaka.
1, 2, 2 defa doladım. Buradaki zincirimin tepesine batıyorum. Bakın 1, 2, 3 çıkışta çıkardım. Bir zincir alıyorum, geriye dönüyorum. Tekrar buraya aynı bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar modelimiz çok kolay ve çok güzel. Çok pardon. Bakın bu şekilde böyle üstü tunus şu şekilde bakın kenarlarımız fıstık, ortası trabzan olarak bu şekilde devam ediyor. Şöyle ben bir de pembe iple yaptım arkadaşlar. Kızlarım istedi. O yüzden pembe olarak başladım. Bakın pembe iple de böyle güzel durdu. Tabii ki burasını keseceğim. Gri iple de böyle durdu bakın. Buradaki ilmeklerim 23 tane arkadaşlar. Burada 25 yapmıştım. Hatırlıyorsanız ilk zincirini. Bu şekilde bakın biraz farkı oldu. Ve ipimiz daha kalın bunda. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ve arkadaşlar yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlara kesinlikle dönüş yapıyorum. Öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz varsa yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Instagram hesabım Sündüz Hobi Butik. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.